Evet, bol bol matematikten öğrendiğimiz rakam, sayı ve nesne sayıları bulmayla ilgili etkinlikleri yapalım. dokuzuncu sayfayı açtım. Evet, etkinlik birden başlıyoruz. Ama öncesinde şurada kurbağanın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Kurbağa ilk söylediği sayı ne? bir. Son söylediği sayı ne? on beş. Kurbağanın söylediği rakamlar neler? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Kurbağanın söylediği sayılar neler dediğimde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Yani tamamı sayı ama tek başına olanlar bak tek başına bir basamaklı yani. iki, bir basamaklı. Bunlar dokuza kadar, dokuza dahil nedir? Rakam. Evet, ilk söylediğimiz sayı bir. Son söylediğimiz sayı on beş. bir aynı zamanda hem sayı hem rakam. Yazalım. Hem sayı hem rakam. Yaz buraya. Etkinlik bir. Aşağıdaki nesneleri sayalım. Nesne sayılarını balonların içine yazalım. Şimdi ben geç, birinci sınıfta ben size ne öğretmiştim? Sayarken çarpılama. Çarpılayacağız. Balıkları sayalım. Çarpılayacaksınız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Buraya ne yazacağım? on sekiz. Dikkat ettiniz mi? Her söylediğinde çarpıladım. Bunları da sen aynen benim gösterdiğim gibi yapacaksın. Arka sayfaya geçtim. Çok güzel bir palyaço. Evet, palyaço. Palyanço değil bak, palyaço. Tamam mı? Okuyalım. Etkinlik iki. Palyaçodaki balonları renklerine göre ayırıp sayalım. Nesne sayılarını aynı renk balonların içine yazalım. Evet, sarı balon, mavi balon, pembe balon, yeşil balon. Sayıp sayıp yazacağım. Sayarken ne yapacağım? Çarpılayacağım. Şimdi sarı balonu sayayım. Diğerleri senin ödevin olsun. Sarı balonu palyaçonun elindeki, bunu değil ha. Palyaçonun elindeki sarı balonları sayalım. Evet, buradan şuradan başlıyorum. bir çarpıladım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Kaç oldu? on sekiz. Yazdım buraya on sekiz. Mavi, pembe ve yeşili sen yap.
Evet, etkinlik üç. Modellerle gösterilen nesneleri sayıları ile eşleştirelim. Şimdi buradaki üçgenleri sayacağız. Sanırım burası onar onar. Bir bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, bakın çocuklar. Her bir dikdörtgen yumurta yumurtaları koyduğumuz şey gibi değil mi? Koli gibi. Her biri on. Tek tek saymaya gerek yok. on. Burası ne oldu? yirmi. Bak on. Burası ne oldu? yirmi. Onar onar saymayı herkes biliyor değil mi? on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz. Bilmiyorsan öğren. on. Burası ne oldu? Bir koli yumurta gibi düşün. Şöyle. yirmi. Burada da var. otuz. Kafanı kullanırsan matematik kolay ve eğlenceli. Tek tek sayar, saysaydım şimdi çok uzayacaktı iş. otuz. Sonra burada da var bir on. Etti. kırk. Şimdi burada da bir on var mı? Hayır, bak eksik üç tane. Onun için bunu birer birer sayacağım. Kaç kaç etmişti? on, yirmi, otuz, kırk. kırktan sonra şimdi çarpılıyorum. kırk, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi. Evet, kırk yedi. O zaman bununla bunu eşleştirdim. Bunlar da senin ödevin. Bunlar da zaten onar onar. Geldik buraya. Etkinlik dört. Renkli kutuları sayıp nesne sayılarını belirleyelim. Aşağıdaki noktalı yerleri dolduralım. Bakın burada yeşil kutuların sayısını, mavi kutuların, pembe kutuların diye bunları sayıp buraya yazacağım. Şimdi bir yeşili sayalım. İçini sayalım. Önce bir o onlu mu bu da bakalım. Önce bir tespit edelim. Evet. Çarpılayarak gidiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tespitimi yaptım. Hemen bu ondur demedim bakın. İşimi sağlama alacağım. Burası kaç oldu şimdi? Evet, on. Peki burayı saymaya gerek var mı? Hepsi de boyanmış zaten. Burası da on oldu. on, on daha yirmi. Evet, burada da var bir tane on. Ne oldu? otuz, on, yirmi, otuz. Şimdi burada bir on var mı? Hayır, bak boş. O zaman buraya on diye sayamam. Ne yapacağım? on, yirmi, otuz. Şimdi artık buraları birer birer sayacağım. Ama otuzun üstüne. on, yirmi, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş. Kaç oldu burası? otuz beş. Anladın mı? Bunları da sen yapıyorsun.
Etkinlik beş. Her gruptaki nesne sayısını bulalım. Balonların içinde verilen sayı kadar nesne olabilmesi için gerektiği kadar şekil çizelim. on iki. İlk önce bir sayalım bakalım balonları. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ama burada on iki diyor. yedi. Ben devamını çizecekmişim. yediden sonra sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bak say şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on iki. Ondan sonra da boyayacakmışım. Boyayalım. Siz farklı renkte kalem de kullanabilirsiniz. Keçeli kalem kullanmayın ki arka tarafa geçmesin. Arka tarafa geçince arka tarafın yazısı okunmaz. Kuru kalem kullanacaksınız. Pastel boya da kullanmayın matematikte. Çünkü sayfayı berbat ediyor. Tamam mı? Kuru kalem kullanın matematikte. Evet, bunlar da senin ödevin. Eksik olanları tamamlıyorsun. Sonra çizip boyuyorsun. Etkinlik altı. Aşağıdaki kutulara belirtilen sayı kadar nesneleri çizelim. on beş tane top çiziyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş çizdim. Diğerlerini de sen yapıyorsun. Evet, burada çok güzel yıldızlar var. Aşağıda da bir tablo var. Okuyalım bakalım. Etkinlik yedi. Her renkten kaç tane yıldız olduğunu sayıp tabloya dolduralım. Yıldızlar tablosu. Yıldızların sayılarını buraya yazacağım. Sarı rengi sayıp buraya yazacağım. Mavi rengi sayıp buraya yazacağım. Pembe rengi sayıp buraya yazacağım. Mor rengi sayıp buraya yazacağım. Sarıları sayalım. Yine çarpılıyoruz. Unutma. Her zaman çarpılacaksın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz. yirmi sekiz. Evet. Acele etme, yavaş yavaş say, tamam mı? Doğru say. Pembe, mavi ve mor da senin ödevin. Hadi bakalım. Etkinlik sekiz. Çocukların misketlerini sayalım. Her birinin kaç misketi olduğunu örnekteki gibi yazalım. Evet Batu, bak adın çıktı.
Sayalım bakalım misketleri. Yine çarpılıyoruz. Her zaman çarpılacaksın. Nokta koyma çünkü nokta görünmez. Her zaman çarpıla. Çocuklar bazılarınız şu hareketi yapıyor. O da karışabilir. Sadece bunu yapmayın. Çarpılayın, tamam mı? Şimdi bu ne oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Cevabım on sekiz. Şimdi sayarken kolaylık da bulabilirsiniz. Mesela nasıl? Öğretmenim bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Beşer beşer gidiyor. Şöyle beşli gruplarsam beş, on, on beş derim. on beşten sonra on altı, on yedi, on sekiz diye sayayım. E bunu yaparsan sana aferin. Ama ilk önce burayı tespit etmen lazım ha. Beşerli mi gidiyor diye. Tamam mı? Beşer, beşer saymak, onar saymak kolay ya. beş, on, on beş, yirmi ya da on, yirmi, otuz, kırk. Onun için. Batu on sekiz. Buraya da bak yazmış. Batu on sekiz. Hadi ben bir de Alper'i yapayım. Buradan da uç bitti. Evet. Alper'i yap- yapalım. bir, iki, üç, dört, beş. Hmm, beşer beşer mi gidiyor acaba? bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Ama beşer gidiyor. O zaman beş, beş sayayım burayı. beş, on, on beş, yirmi. Burada yirmi beş demeyeceğim değil mi? Bir tane olduğu için. yirmi, yirmi bir. Hı, yirmi bir. Bunun adı neydi? Alper. Alper yirmi bir. Diğerleri de senin ödevin. Etkinlik dokuz. Kasalardaki armutları sayarken hangi sayıları söylemeliyiz? İşaretleyelim. Tek tek sayacağız. Aşağıdaki doğru olanı kutucuğunu çarpacağız. Şimdi sayalım. Sayarken yine çarpılıyoruz. Aşağıdan başlıyorum ben. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tam armutların içine yazıyorum ki diğeriyle karışmasın. Sen de buna dikkat et. Tam içine yaz. ondu. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz. Cevap yirmi sekiz. Burada da beşerlik gö- gö- görebilirsiniz. Bakın bir, iki, üç, dört, beş. beş tane sarı armut. Arkasından bir, iki, üç, dört, beş. beş tane turuncu armut. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane sarı. Yani beşer beşer gene gidiyor. Bakın. Şöyle de yapabiliriz. beş sarı. beş daha on turuncu. on, on beş, yirmi, yirmi beş. Son kalan üçü de birer birer sayacağım. yirmi beşten sonra yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz. Anladın mı? Bunu da görebiliyorsan aferin sana. Ama beş beş gittiğini kesinlikle tespit etmen lazım. Öyle olmaz yoksa kafa, kafamıza göre yapamayız. Etkinlik on. Aşağıdaki üçgenlerden on yedi tanesini mavi, yirmi dört tanesini sarı, on üç tanesini pembeye boyayalım. Hmm. Şimdi burada maviyi, sarıyı ve pembe kalemini getireceksin. Tamam mı? on yedi tane mavi olacak. on yedi tane mavi. yirmi dört tane sarı. on üç tane pembe. Şimdi benim elimde pembe var. Ben bir pembeyi yapayım. Mavi ile sarıyı sen de yaparsın. on üç tane pembe. Evet. bir pembe, iki pembe, üç pembe, dört pembe, beş. Güzel boyuyorum taşırmadan. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Kaç taneydi? on üç değil mi? on. üç tane daha yaparsam on üç olur. on, on bir, on bir. Evet, şurada çok fazla boyamadım. on iki, Ve son olarak on üç. Şimdi sayacağım. Boyadıktan sonra sen de say, kontrol et. Eksikse tamamla. Fazlaysa sil. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Doğru yapmışım. Ben pembeleri bitirdim. Sarıyla mavi kaldı. Onlar da sen yap. Bitir bunları. Güzelce ödevini. Hadi bakalım.